Merhaba. Turizmin başkenti Manavgat. Türkiye'de turizmin ilk başladığı yer. Hikaye Oymapınar Barajı'nın yapılmasıyla başlıyor. Yurt dışından birçok mühendis Oymapınar Barajı'nın inşasında çalışıyor. Bu insanlar çevreyi gezerken Side'de bir antik şehrin olduğunun farkına varıyorlar. Bu konuda bilimsel makaleler yazılıyor. Ve bir biçimde dünya çapında tanınıyor. Önce öğrenciler sırt çantalarıyla birlikte turistler geliyor. Yöre halkı bu insanları taşlamış. Çok, çok ilginç. İlk gördüklerinde taşlamışlar. Ancak şu an geçim kaynakları o. Geçim kaynakları turizm. Bu senenin özel bir durumu olmasına rağmen şu an geçim kaynakları turizm. Şu an Manavgat Irmağı'ndayız. Meşhur Manavgat Irmağı. Şelalenin alt tarafı. Gezi tekneleri birilerini gezdiriyor. Pandemiden dolayı bu sene turist yok. Böyle bir sıkıntı var. Ama halen insanlar ekmeklerini kazanma derdinde. Böyle. Bu turizmin görünen yüzü, vitrini. Bir de görünmeyen yüzü var. Görünmeyen karanlık bir yüzü var. Manavgat'ta turizm denince ne yazık ki ilk akla gelen Ömer Lütfü Topal gibi, İnci Baba gibi tanınmış mafya babalarının burada otellerinin olması ya da otellerde korumalık yapması. Tabii bu karanlık hikayenin başka bir boyutu daha var. 2002 yılında otel sahipleri vergi borçlarını ödeyemeyince vergi dairesine yakıyorlar. Tamamen bir kaza gibi görünüyor ama geçmişte dosyalama usulü olduğu için Borçtan kurtulmanın basit ve kalıcı bir yolu olarak görülüyor. Evet. Bu karanlık hikaye halen devam ediyor. Yani otel sahiplerinin kirli hikayeleri halen devam ediyor. Tefeci olmayan kimse otel sahibi de olamadı. Namusuyla bir yerlere gelmeye çalışan insanların yolu kesildi. Böyle bir hikayesi de var. Biz gene vitrinde kalalım. Evet. Olağanüstü bir doğa. Pırıl pırıl. Bu sayede insanlar ekmeklerini kazanıyor. Oteller, otel çalışanları, etraftaki dükkanlar vesaireler bambaşka bir dünya yaratıyor. Turizmin pazar payı hafife alınacak değil, 30-40 milyar eurodan bahsedilen bir pazar payı. Turizmin olmaması ülke ekonomisi için de oldukça kötü demek. Şimdilik hoşça kalın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.